Köpürür.
Götüme vurma lütfen.
Ey vuracağım.
Aa, etiketim kalmış lan, götüme batıyor.
Ver koparayım ver.
Aa! <laughs> İyi misin? İyi misin şu an?
İyiyim.
Tamam. Ben şimdi terasa çıktım mı?
Ben kadın mıyım?
Ben terasta mıyım şimdi? O zaman herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım videosuna ve kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Uzun zamandır beklediğiniz o teras vlogunu şu anda çekiyoruz. Çok şükür ki geldi. Arkadaşlar neden bu kadar geciktiğini de söyleyeyim. Bir sürü şey aldık. Birazdan size hepsini göstereceğim. Dikkatimi dağıtma. Röportajımı bölüyorsun.
Ama röportajımı bölüyorsun.
Bahçe takımlarının o kumaşını arkadaşlar bekledik. O oldu bu oldu derken şu an bütün eksiklerimiz tamam ve hazırsanız videoya geçelim ve teras yenileme vlogu başlasın. Ha bu arada videoya geçmeden kanalıma abone olup videoyu da beğenirsen ve aynı zamanda buraya bıraktığım emojiyi de yorumlara yazarsan bu videoyu çok beğendiğin anlamına geliyor ve hepsini beğeneceğime söz veriyorum. Geçtik. Sıla sakın! Sakın ıslatırsa sakın vallahi bak kaos çıkartırım. Çoraplarıma geliyor.
Cevapları çıkar.
Arkadaşlar şimdi biz bahçemizi yıkacağız. Bahçe mi?
Teras.
<laughs> Terası yıkacağız.
<laughs>
Bütün sular üstüme geliyor. Sıla şu an işiyor arkadaşlar. <laughs> Burayı güzelce yıkadıktan sonra buradaki bütün her şeyi bu tarafa alıp buraya yerleştireceğiz. O zaman yıkayalım hadi. Ver ben yıkarım.
Yo ben suluyorum.
Ay ben evin beyi ben değil miyim? Ben yıkayacağım.
Ay ben sulayacağım.
Ama ben evin beyiyim.
Ben sulamak istiyorum. Seni de sularım bak.
Ama çok az açmışsın. Hayır sakın beni sulama Sıla. Oğlum bu niye fışkırıyor lan? Her yerden su geliyor bana şu anda. Serkan bu su kaçırıyor. Sıla bu ne Allah aşkına nasıl yıkadığına bak. Tek çizgi. Sıla! Düzgün yıka şurayı. <laughs> Ver ya. Hadi beraber beraber.
Tamam.
Niye gelmiyor Serkan bu ya?
Çok ıslandım şu an.
Evet fışkırıyor ya o. Benim elimden öyle iş gelmesi peki. Tam bir ev, koca değil miyim Serkan? Hani böyle tam evinin direği kocası değil miyim?
Evimin direği.
Evimin direği.
Ee köpük.
Ha doğru. Tüküreyim mi? E köpük.
Isıtayım seni.
Seni bu fırçayla döverim.
Hayır hayır.
Bu fırçayla döverim seni.
Isıtır mıyım, manyak mısın?
Bir yaparsın gibi geliyor.
<laughs> Tamam. Ben şimdi burayı yıkıyor muyum? Tamam.
Ayaklarım çok ıslandı benim ama.
Ne?
Ayaklarım çok ıslandı benim. <gasps> Ya manyak mısın? Şimdi hayatta gitmem. Seni var ya buna döverim.
<laughs> Isıtır.
Buna döverim.
Sakın. Sakın. Yanlışlıkla basıyorum. Yanlışlıkla basıyorum. <laughs>
<laughs> Mikrofona geldi salak.
Vallahi sıkarım ha.
Ben ona vururum ha. Duydun mu beni?
Ah!
Kulağımın içine girdi.
Tamam hadi ayağını ıslanmış çoraplarını da çıkar hadi. Yıkayayım seni burada. <laughs> Evet biliyorum.
Şerefsizsin biliyorsun değil mi? Şerefsiz insansın.
Biliyorum. Yakışıklıyım ha. Gel ıslatayım seni.
Aa, helikopter!
<laughs> Çok yakışmıyor mu bana ya? Çok da güneş ha. Yaz geldi arkadaşlar, farkında mısınız? Farkında değilseniz hatırlatmak isterim. Hatırlatma demişken hatırlatma zilini açmayı unutmayın. Aşağıda hatırlatma zili var. Açın onu. Hadi Sıla. Sıloş.
Slush!
Kesin var bana bıraktı işi bilerek. Hepsini ben yapayım diye. Serkan satayım seni de. <laughs> Oy ne güzel kokuyor Serkan. Oy yazın buradaki sabahlamaları düşünüyorsunuz mu? Bir hayal edin, düşünün bakayım Sıla. Nasıl?
Güzel.
Evet. Mangal vlog gelsin mi lan burada?
Gelir.
Bir mangal vlog gelir mi? Bu videoya otuz bin like gelirse bir mangal vlog yapmam. Mangal her şeyini ben yapacağım. Serkan sen yapmayacaksın. Tek başıma mangal yapacağım. otuz bin like'a burada mangal vlog gelecek. Bak nasıl köpürtüyorum bak. Arabayı da mı yıkasak lan?
Geçişi yapsınlar denize.
Ne? He. Hoppala. <laughs> Sen işlerden çok kaytardın. Gel bakayım buraya. Gel poz veriyor bak. Gel şuraya, işlerden çok kaytardın.
Yak. Yak. Ben güneşleniyorum şu an.
Bu arada şezlong baktım buraya. Şezlonglar ne kadar pahalı ya. Bu kadar pahalı şezlong mu olur? Ama alacağım. Hedefim o. Çekirgeyi salıverdim.
İşte böyle olacaksın.
Aşk.
Kızlar görüyor musunuz değil mi? Özel ders verilir. <laughs>
Ne diyorsun oğlum?
Sen de girdin. Sen de girdin.
Ne diyor? Güldüm evet ama sonradan idrak ettim. Sonradan jeton düştü.
Ama ne yapayım?
Kaç köşeleri şey yapacağım, köpürteceğim.
Tamam. Köşeleri mi?
Kaçsana!
Ya neden?
Ya kaçsana! <laughs>
Ayağım bak köpüklendi.
Çok yoruldum biraz, sen, sen devam et.
Bir.
Evet erkekler. Böyle hanımlarınızı eğitebiliriz.
Ben eğittim.
Güzel eğitmiş miyim? Bakın. Çok da güzel masaj yapıyor bana. Bazen masaj yapıyor bana. Geceleri.
Ve benim niye bunlardan haberim yok?
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Manyaksın sen.
Ne oldu? Ne oldu Serkan? Bir şey olmuş gibi bakıyorsun. Ah! Bak Serkan ne yaptığına bak.
Ee, benim ayaklarımı her yerimi ıslattın.
Ya ben onları fırçaladım bir saattir, oraları fırçalıyorum.
Bak nereye fırçalamışım bak.
Şurayı fırçalayacağım, şurayı.
Kir çıkıyor her yerden. Hiç bok yapamamışsın. Arkadaşlar ders mers iptal yapamamış.
<laughs> Demek ki öğretmenimiz öğretememiş güzel.
İyi evet. Oy!
Çok yaşa. Ne oldu lan?
Aklım çıktı.
Bütün yıllar senin olsun, al yaşa. <laughs>
Oğlum alerji çok fena yapıyor lan beni.
Polen.
Gel bakayım gözlüğü. Bakın bu gözlüğü takıyorsam bilim ki, bilim ki. <laughs> Ya ben konuşmayacağım ya. Türkçeyi unutuyorum ben ya hep. Yakışıklı mıyım? Yazın bakayım yorumlar. <laughs> Güzel kızlar eklesin.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben gider.
Ağzına sıçtı mı köpek? Sıçtı mı köpek?
Aa!
Anne! Geç önüme. Al. Çitile. Hızlı yap. Çitile. Hadi. Çok verdim biraz değil mi?
Biraz mı gerçekten? Sen de biraz yap bakayım, ver bakayım. <laughs> Biraz da sen yap.
<laughs>
Bu ne ya? Her şeyi biz yapıyoruz. E biraz da biz keyfini sürmeyelim mi arkadaşlar? Aa bak size ne göstereceğim şimdi. Aa soyunurum şimdi.
Aa, soyunurum şimdi.
Arkadaşlar bakın, bunu ben bulmak için neler yaptım. Bir önceki videoyu izleyenler bilir. Çıkayım buraya.
Çık. Düşme ama dikkat et.
Ya düş. Ben düşerim gibi vibe aldım arkadaşlar.
Yok. O zaman çıkma Melih.
Şurada sandalye verin, buradan atlayayım ya. Serkan atlarım oradan sandalye ver. Uy, yükseklik şeyim tuttu bir an. Çok yüksek ya. En üst kattayız normal.
Çok korkunç.
Tamam neyse dur çekeyim ben dur.
Zahmet olacak.
Arkadaşlar bahçemizi yıkadık. Şimdi bahçe mi dedim yine ben?
Teras teras.
Evet.
Masamızı yıkayacağız. Zaten karım yıkıyor. <laughs> Aa, çok soğuk.
Aman da onun götüne kurbanı. Yaptı bana şimdi şov.
Benim mi?
Temizleyecekmiş benim kızlarım.
Kızanım ne ya?
Öyle.
Su tutayım mı?
Sakın. Sakın. Mikrofonum var Sıla.
E benim de vardı.
Tut tut Sıla. Ay, ay. Ya ben altındakine üç bin lira para verdim. Sen mal mısın?
Benden değerli mi lan?
Değil de ıslatma sonuçta.
Çık o zaman.
Ya Allah Allah.
Ya kendisi su tut diye sonra <laughs> bana bağırıyor.
Serkan çok para verdim ama. Çok para verdim.
Ya sağ olsun, Sıla'dan önemli mi? Sıla kamera otuz bin lira, bu önemli senden.
Aa!
kırk bin lira be, ne otuz bin lira?
Benden önemli mi?
kırk bin lira kamera.
Ben gidiyorum abi.
Aa!
Çok kötü oldum.
Yıkandı işte ya. Yıkandı.
Altına bay bay. Kucakladım götürüyorum ben.
Dur. Dur. Çok susadım.
E ben bunu böyle sırtlayayım. Sırtlayabilir miyim lan acaba? Şu an sorguladım yani kendimi. Dur deneyeceğim. Yok olmuyor.
Sen Seyit Onbaşı mısın?
Evet.
Arkadaşlar şimdi yerlerine bunları koyuyoruz çünkü daha çok işimiz var. Saksıların, şurada gördüğünüz saksıları saksı koyacağız. <laughs> Ters açıp şuraya.
He buraya.
Şimdi
Dikkat et kaymayalım.
biz karınca gibiyiz ha.
Ben de Ağustos
<laughs> Bilmiyoruz.
Gece yanacak O L E D'ler. Işıl ışıl olacak burası, ışıl ışıl. Hangisine yapsak? Hangi saksıya?
kahverengi.
Bu kahverengidir değil mi?
Bence pembe. Pembe.
Aşkım pembe değil ki, bu krem rengi.
Pembe o.
Pembe mi bu Serkan?
Yok mor.
Pembe.
Mor dedi sen. Bu yeşildir ya, bence kahverengine çok güzel gider aşkım.
Sen biliyorsun o zaman. Sorma o zaman sen.
Pembe. Sen kumkatı çok seviyorsun ya. Arkadaşlar bu arada Sıla kumkatı çok seviyor diye kumkat ağacı aldım ya terasa.
Evet gideceğim, yiyeceğim şimdi hepsini.
Hayır aşkım yeme, süs o.
Yiyeceğim yiyeceğim.
Aşkım ben sen yedin.
Hani sevdiğim için almıştın?
Ama süs biraz daha çok fazla çıkarsın, ondan sonra yersin.
Hayır seviyorum ben onu.
Sevdiğin için, ye yemen için değil.
Yok yiyeceğim onu. Yiyeceğim.
Sakın yeme.
Yiyeceğim.
Şimdi toprağa koy. Oha lan şaka mı?
Şaka mı?
Oo Serkan çok koydu.
Uuu, gerisini de buraları ben.
Oha lan.
Harbi lan yeni yıkadık. Keşke bunları ilk başta yapsaydık.
Keşke.
Melih şimdi bu ağaç yamuk doğru.
Oğlum bu yamuk <laughs> ağaç yamuk. Seviyor mu kocanı?
Evet.
Kocan yakışıklı mı? Ne kadar?
Evet çok yakışıklı. Bu kadar.
Bu kadar mı?
Evet bu kadar.
Gel öpeyim.
Bu kadar. Öp.
Arkadaşlar.
Özür dileriz.
Yok şey.
Sıla öpüyor, ben bir şey yapmıyorum ki.
Aa!
<laughs>
Gördüm Sıla sen öpüyorsun.
Yürü lan. Kendi demedim ya öpeceğim diye.
Öpeceğim demedim ama ben öpeceğim dedim.
<laughs> Öpeceğim dedim. Oldu he.
Güzel ha.
Kocişkom ne kadar da güzel yaptı.
Kocan elini sürmedi, sadece ağacı tuttu. Zahmette bulunun.
Olsun. <laughs> Ben yaptım değil mi aşkım?
Yes. Evet.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Tek tek taş diziyoruz. Ama çok güzel duruyor taş dizince. Aşkım ya hepsini sana vermiş olacağım o zaman. Al tek tek içinden.
Alamam, tırnaklarım kırılacak.
Hayır ben... Ay hoş lan!
Düşüyor zaten, dur. Ver onları bana.
Ya Sıla!
Sen kalmaz.
Ya o sen yap o zaman.
Ya sevgilimle aktivite yapmak istedim sadece. Ver.
Ama ben de dizemiyorum sana vermekten.
Ama ben elime tırnaklarım kırılacak.
Tek tek al, tek tek al.
Bak tırnaklarım kırılacak. Sonra beni dört saat beklersin yine tırnakçıda.
Zaten bekliyorum. Yine beklemiş olacağım.
Tamam.
Melih bak.
Ne?
Ben yere niye dökmüyorum bunları?
<laughs> Yok yerden de alamam Mela.
Alarsın.
Tamam tamam tamam.
Ben denize gittiğimde deniz taşı toplayıp bunları koymak istiyorum.
Ay slow.
Arkadaşlar bakın mangal aldım.
İlk defa görüyorsunuz zaten.
<laughs>
İlk defa görüyormuş gibi tepki versenize. <laughs> Oha mangalınız çok güzelmiş.
Aa. Oha mangalları var.
Benim görevimi Sıla üstlendi.
Helal kız. Aşkım bunu da açtı.
Ne? Ay çok ağır bu.
Yaparsın aşkım yaparsın. Senin bak kum katısın. Bunlar yeniyor böyle kabuğunla.
Yiyeceğim onu şimdi.
Aşkım yeme lütfen. Ben süs için aldım onları.
Yok yiyeceğim.
Bak bu eller hep emek. Gördün mü?
Ben de açamıyorum lan.
Çok güzelmiş lan.
Aa, yedi. Taş mı yedin lan?
Ne? Aşkım ama ya. Tam bir tane başka yeme. Tamam mı?
Hayatımda yediğim en lezzetli kum katlı, yemin ediyorum.
<laughs> Tamam biraz daha koy. Çok az ama biraz.
Çok güzelmiş lan. Eller yukarıdan aşağı hadi. Toprağı farklı lan, çamur gibi.
Aşkım sen tut toprağı, ben tutayım, atayım. Evet bunun toprağı niye böyle ya?
Ya kumkanlara bak ya.
Şimdi bunu da yaptık Sıla'yla. Tekrar taşlarını diziyoruz arkadaşlar. Çünkü çok güzel duruyor. Şu, şunun güzelliğine bak ya Serkan, ne kadar güzel duruyor. Şimdi bunu da aynı yapacağız. Arkadaşlar can suyu.
Cansu kim?
Can su mu ki?
Cansu kim?
Can suyu dedim.
Cansu kim?
Cam suyu.
Allah sabır versin bana.
Kesin başka biri var.
Isıtırım seni bak.
Hele bir yap.
Arkadaşlar şimdi Ikea'dan aldığım şeyleri biliyorsunuz. Böyle şunlardan almıştım ve hatta Ikea'da bulamamıştık çiçek. Ben Ikea'da bulamadığım için Trendyol'dan söyledim bunlardan. Bence var ya, aradığım gerçekten buydu ve bunu buldum. Şimdi bunların ucu böyle şey olduğu için yamultacağız ve taş dolduracağız içine şu taşlardan yine.
Keselim mi? Yo, yamultalım.
Ve tam içindeymiş gibi olacak. Hemen yapalım biz. Çok güzel duruyorlar.
Bayağı iyi. İyi akıl ettin he bunları.
Çok zekiyim değil mi Serkan?
Bakayım.
Arkadaşlar yanlış yaptın değil mi? <laughs> Şaşırdın mı?
Çok güzel duruyor Mela.
Son bir tane kal.
Mele.
Ay belim ağrıdı be.
Bir, bir. Ben oturdum işte.
Yaşlandım ha. Begonvil bilirsiniz ki en sevdiğim çiçektir.
En.
Ve Begonvil'in sahtesini buldum. Çünkü orijinali gerçekten çok zor büyüyor, yetişiyor.
Tabii canım.
Tamam, bu da bitti. Şimdi hadi gelin hadi gelin bunları yerlerine koyalım.
Kaldır. İh. Hadi.
Serkan gel gel.
Tekrar kaçtı. Ay çok ağır lan bu.
Taş koyduk ya.
<laughs> Böyle mi?
Uzaklaştı biraz.
Şöyle mi?
Bayağı uzaklaştır. Diğer tarafa koy bence.
Ee, çıkmadı dur. Bu tarafa mı?
Evet. Salıncak da burada olacağı için çok güzel. Oğlum çok güzel rengarenkler lan.
Evet, hadi ışıkları da yapalım.
Hadi şimdi güneş enerjili ledlerimiz var. Renkli renkli aldım. Onlar var ya gece öyle bir yanacak ki inanılmaz olacaklar.
Ellerimizi yıkayalım.
Şimdi onları böyle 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 koyacağız. Ellerimizi yıkayalım. Yapma. Ya.
Senin ağzına sıçtı.
Hayır hayır.
Senin ağzına sıçtı. Dur ya. Rüzgar geldi şerefsiz. Çok ballısın.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Su şakalarına başladık galiba.
Tamam.
Makyajımı da bozduğuna göre.
Hadi bunu taşıyalım şimdi salıncağımızın yerine. Aa ledleri yapacaktık ya.
Haydi.
Aklım peki benim.
<laughs>
Ben sana vermiştim poşet. Nerede? Ha buradaymış. Bir şey değil mi?
De.
Aldığım ledler çok güzel de. Bu var ya bunlar. Arkadaşlar bunlar var ya bunlar. Yanacak mı hemen? Ha, gece yanıyor bunlar. Buradan güneş enerjisi alıyor. Bunu duvara yapıştıracağız.
Woo!
Çok güzel almamış mıyım?
Slay.
Aşırı güzel. Bunu yapacağız.
Aa.
Evet. Şimdi bunları dalgalı dalgalı. Tamam mı? Çok ince ayrıntı. Böyle böyle.
Nereye peki sıkıştıracağız?
İşte onu hiç düşünmedim. <laughs> Bir tane şu dalın içine sıkıştırsak bence bir şey olmaz.
<laughs>
Çok iyi oluyor. Of ya hadi gece olsun artık.
Evet. <laughs> Nereye sokacağız?
Gidebildiğimiz kadar ya. Bir şeye sokarım, bulurum ben. Aa! Düğün gibi oldu lan burası.
Şöyle olsun bu da.
Son dokunuşları yaptı Selim Bey. Şimdi kılıfları geçelim, rahat rahat oturalım bence.
Evet.
Öyle kılıflar diktirdim ki yeşil. Hemen getiriyorum.
Nasıl? Renkleri beğendiniz mi? Hadi geçirelim. Ya da geçirip mi gelsek?
Geçirip gelelim.
Geçirip geliyoruz. Yemin ederim bunları takana kadar dokuz doğurdu mu derler? Ne derler? Ne?
Can çekiştik.
Can çekiştik. Sıla doğruları topluyor. Şimdi biz kırlent almıştık ya. Mavi renkte almışım. Ben hiç düşünmedim bunun rengini ne yaparız diye. Beyaz düşünmüştük. Ama sonra yeşil yaptırdık. Kırlentler de mavi. Ama Allah'tan krem rengi de almışım. Bak Sıla getiriyor. Ama güzeller bu arada bunlar da. Başka var mı Sıla orada?
Var var. Üç tane var ya. İyi, mavi ben yapayım kıskansın.
Ne?
Mavi ben yapacağım.
Yazınsın.
Oy! Çok güzel.
Yazlık yer gibi değil mi?
Evet.
Sanki tatildeyim. Oyuncuk diye oturması peki.
Slay. Ver ben de bunu takayım.
Aa, Sıla, oha.
Çok iyi.
Elindeki en güzeli bu arada.
Yardım et.
Ama yastıklar pofuduk gelmedi ya gözüme, o birazcık.
Evet. Bence çok tatlı ya kırlent olaraktan.
Şimdi bakın bunları hemen şöyle buraya. <laughs> Bu niye böyle oldu ya? Bunda bir bozukluk var. İşte geliyor özel harekat. Bu burada duracak. Bu da burada duracak. Bunları gece yakacağız. Şimdi ne kaldı biliyor musunuz? Tabloları koyacağız şuraya.
Ve ışık.
Ve ışıklarımızı koyacağız. Doğru. Evet. İşte bu. Bunu nereye koyacağız? Biz hiç düşünmedik nereye koyacağımızı.
Harbiden.
Bunu bu arada IKEA vlogunda açmadık için çok merak ediyorduk hatırlıyorsanız.
Evet.
Bence açalım bakalım nasıl.
Onu da arkaya ya.
Yeter.
Şuraya değil mi?
Ay evet, değil mi? Evet.
Nasıl açılıyor ya?
Aç artık şunu.
Ben açtım. Benim sevgilim kutu açma işinde çok iyidir. Çünkü deli gücüyle açıyor. <gasps> Bir şey söyleyeceğim. Biz geçireceğiz galiba topları.
Bu ne? Şaka.
Bu bir şaka olmalı. Nasıl bir şey bu? Doğru, bir saat şimdi bunları geçirmekle mi uğraşacağız cidden Serkan?
Evet.
Şuraya oturup şunları geçirmekle uğraşacağız. Bunların hepsi Çince. <laughs> Bunları böyle yukarı doğru kaldırdığımızda şunlar içine gelecek. Şöyle. Sonra bunları böyle çeviriyoruz. Oha çok mantıklı lan. Bir tanesini yaptım. Bakın. Bir tane takipçimiz gitmiş. Biz bunları dokandık ya. Gitmiş onları dokunarak fotoğraf çekmiş bana atmış.
Ciddi misin?
Evet. <laughs> Çok tatlı bir hareket. Gece olsun artık. Teminden beri bunlarla uğraşıyoruz. Serkan nasıl taktı ben de geçirdim. Geçirdim böyle. <laughs> Ve şimdi bunları şu arkamızda gördüğünüz şeylere yapacağız. Çiviyle yapmamız gerekiyor ama. Bunları da bir yapıp yapıp geliyoruz.
Hadi.
Arkadaşlar çivileri çakıp küçük çivileri. Şöyle dur ilk önce çevireyim şöyle güzelce. Nasıl duruyor Sloş?
Çok güzel duruyor. Akşam çok güzel olacak burası. <gasps> Ay çok güzel oldu terasın.
Daha var, daha bitmedi.
Eyvah ne var?
Işıkları takacağız daha. Daha bir sürü ışık var. Daha her şey var da. İnanamıyorum nasıl duruyor Sıla?
Çok güzel. Aşırı güzel.
Oha lan. Şaka mı? Tablolar var daha.
Evet.
Onları unuttum ve çok güzel tablolardan aldık.
E, üç ufak tefek şeyler kaldı.
Mesela bu tablolar gerçekten
Beraber aldık ya onlarla.
çok güzel durmayacak mı oradan?
<laughs> Çok. Nereye asmayı planlıyorsun onu?
Bakayım. Oraya.
Şuraya mı? Burada ne fotoğraflar çekileceğim.
Bir şey söyleyeyim mi Sıla? Buradan görmen lazım.
Ben görüyorum zaten.
Bak bunlar.
<gasps> Çok güzel.
Bence birini şuraya, birini de buraya.
Aşırı iyiler. Kesinlikle katılıyorum.
Güzel duruyor mu?
Çok aşırı iyi.
Serkan bunları da buraya çakalım hadi.
Aynanın yanında daha mantıklı gitmez.
Mantıklı.
Evet.
Aynanın evet dediğin gibi aynanın oraya da çok güzel olabilir. Şu an çok kararsız kaldım arkadaşlar.
Bir karar verelim biz.
O zaman ilk aynayı yapalım. Arkadaşlar bunları da yaptık.
Çok Alaçatı.
Abi inanılmaz iyi oldu. Tam böyle kendimi şu an Alaçatı'da hissediyorum. Sizi çok gezdirdim orada, bilirsiniz orayı.
<laughs>
Şimdi şuradaki ışıkları koyacağız. Oraya da beyaz ışıklardan aldık. Büyük. Ama onlar prizle çalışıyor. Yani şu. Sokak lambası diyor. <laughs> Onu şimdi yapacağız. Nereye koyalım bunları?
Bence bunlar da buraya ya. Şöyle.
Değil mi?
Evet. Tabloların yanına. Yo, tablolar burada.
Yo. Sıla çok güzel bir yer buldu tablolara.
Evet.
Çok güzel olur orası.
E bunu da ben yapayım ya, bırakın. Ufak çiviler değil mi? Çekil oradan. Parmağımı vurdum.
<laughs> Tamam, diğerine de.
Ya yamuk oldu bu. Yo bu mu yamuk?
Aşkım hayır hayır. O yamuk.
Yamukluk var çünkü.
Budur bu. <laughs> Ha sen vuruyormuş gibi yap.
İyi oldu o, tamam. İyi, tamam ben vurayım şimdi.
En son, en son sen yapmışsın gibi.
Tamam. Arkadaşlar bakın.
Yaptı.
Ben yaptım.
Çak.
Yes.
Bitirdin kız.
Girl girl.
Bitir işini.
Slay.
Daha bitmedi.
Kıskanç kadın gel. Nazarlarınız gözünüzü çekin.
Şimdi bu salıncağı buraya alacağız.
Hey, hadi ben kucaklayayım onu.
Kucakla bakayım. Ha gayret aşkım. Sen...
Dönemedi.
Sıla!
<laughs> Yuvarlak ya.
Ya sen Seyit Onbaşı zannetmem peki artık kendini.
Öyleyim. Sus.
Tamam aşkım.
İyi tamam.
A S M R. Oy.
Oy kafamı vurdu.
Aşkım iyi misin?
O benim kafamı vurdu. E vuruyor bu bana. Oh!
Allah! İyi misin? İyi misin?
Çok kötü sen vurdu bu sefer. <laughs> Çok kötü vurdu salak. Uh.
Dur minderini getireyim dur.
Tamam. Çok güneş ya şimdi de böyle.
Oha lan rengarenk şeyler seçmişim ya.
Harbiden. Birbirine ne kadar uyumsuz renk varsa ama çok da eğlenceli oluyor.
Böyle değil mi? Yeps. Bitti mi sandınız? Hayır bitmedi. Daha buraları sarmaşık aldık. Sarmaşıkla şunlarla süsleyeceğiz. Şunları böyle döne döne mi yapacağız? Nasıl yapacağız?
Evet.
Buna ışık takmalı mıyız sizce arkadaşlar?
Olabilir bence ya.
Yorumlara yazın mutlaka. Buna sizce ışık takmalı mıyız?
<laughs>
Belki değiştiririm. Buna ayrı ışık alırım. Trendyol'dan sipariş ederim. Gün ışığı bir şey. Böyle.
Evet. Ben mi beceremedim ya?
<laughs> Niye aşkım?
Seni ben yapmıyorum.
Hayır yap.
Yapmayacağım.
Neden?
Sen daha güzel yaptın şerefsiz.
Yavrum gülle gülle gülle. Bir şey değil mi? Ben buraya çok basit gelmişti gözüme.
Şöyle.
Ama hiç de basit değilmiş. Gerçekten çok yoruldum.
Şöyle mi? Keyfini isterim artık.
Sevgilimin tahtını hazırlıyoruz. Sünnet çocuğu sevgilim.
Evet. <laughs> Sen çocuğumu.
Sünnet kızı.
Güneşten gözlerimi açamıyorum. Şık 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 şık. Güzel.
Çok güneşe anında mı bıraktık acaba <laughs> bunu? Oraya mı alsak arada?
Bana öyle gibi geliyor ama siz biliyorsunuz.
Değil mi? Çok güneşte oturamıyormuşuz gibi rahat.
Evet.
Gece otururuz ama. Benim şivemi iyice bozdun sen ya. Işık kaldı değil mi sadece? Bir de diğer led kaldı. Renkli led. Tamam o zaman. Arkadaşlar anamız ağladı ya. Şu videoyu beğenin ya.
Ben
Şuraya bıraktığım emojiyi de koyun ya. Gerçekten yorulduk. Bizimki de candır ya. Istakoza döndü benim sevgilim ya güneşten.
biraz yakın. Bu arada gerçekten yanlış hissediyorum kendimi.
Bu arada gerçekten yağlı gözleri. Bir tane şey kalmış. Bunu nereye koysak acaba? Le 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 yazı geliyor. Le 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 le. Çok güzel bir şey yaptım ha. Hazır mısın görmeye?
Evet, hazırım.
Harikasın bu arada, bir şey değil mi?
Her zaman tatlım.
Arkadaşlar ışıkları yaparken biz tavuklu pilav söylemiştik. Çünkü sabahtan beri acıktık artık. <laughs> Ve tavuklu pilav yiyoruz. Şu an arkası inanılmaz iyi, çok canlı durmuyor mu? Biz şu anda gün batımını falan bekliyoruz. Yani çok heyecanlıyız. Gece nasıl olacak burası? Tek merakımız o şu anda değil mi? Siz de bizle beraber yoruldunuz. O zaman açın ağzınızı, tavuklu pilav yiyin.
Harbiden ya.
Ben şu an şey ketçap.
Ketçap mı?
Hı.
Nerede?
Evde aşağıda. Harbi mi, getirir misin lan?
Götürmeyeceğim, niye getirmiyorum?
Ay seni yerim, kurban olurum.
Başka istediğim bir şey var mı?
Şimdi Sıla ketçaplı pilav deneyecek. Şimdi bir saat çiğneyecek, bir saat yorum yapacak. Ben beğeniyorum ya. Çok güzel oluyor ketçaplı.
Bak ne dedim ama bir saat düşünecek demedim. Hala düşünüyor.
Çok bir şey değişmedi bende ya.
Kötü değil ama.
Kötü değil evet. Ama aramam yani. Ya da ararım.
Güzel geldi değil mi?
Sadesini yiyince güzel geldi.
Kim ketçaplı pilav yiyor? Mutlaka yazın yorumlara. Yemeğimizi yedik. Az önce onunla uğraştık Serkan'la yapmaya. Şimdi Serkan aşağıda açmayacağım mı? En son mu? Buradaki kaldı. Bunu da yaptıktan sonra dokunarsam ne olur? Arkadaşlar şimdi diğer ışığı da yaptık. Sıla şimdi açacak. Sıla aç! Ne dedim ama bir tanesi yanıyor, bir tanesi yanmıyor. Bu yanmıyor çünkü bunu temin yapamadığımızı ben de fark ettim. Tam girmemişti o. O yanmıyor ama buradaki yanıyor. Çok güzel yanıyor.
Sallanıyor.
Tutacağım dışı.
Oy ya korkuyorum.
<laughs> Nasıl düşebilirsin oradan ya?
<laughs> Salak! Ya korkuyorum korkuyorum.
Manyak oradan düşeceğini düşünüyor.
Arkam ama arkam boşluk.
Olsun, demir var.
O beni korumazsa?
Ben korurum seni.
E, ittiren sensin.
Tutarım seni. Tutmasaydım düşüyordun yapardım.
Hmm.
Öpmek, öpmek mi istiyorsun beni?
Evet gel. Ama çok güzel burası.
Evet. Arkadaşlar şimdi size gündüz versiyonunu göstereceğim. Daha sonra ise karanlık olduğunda göstereceğim. Oh my god. O zaman size gündüz halini göstereyim. Yatak odamdan böyle gözüküyor. Gece nasıl gözüküyor onu merak ediyorum. Bir an önce gece olsun. Arkadaşlar sonunda akşam oldu ve ışıklandırmalar aşırı iyi duruyor. Size de şimdi sabırsızlanıyorum göstermek için. Hazırsanız terasın son halini. Gerçekten çok uğraştık. Hazır mısınız? Gösteriyorum. O zaman ta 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 tam. Oha çok iyi duruyor ya. Arkadaşlar buraya renkli ışıklardan taktık. Bunların şeylerini değiştirebiliyoruz ya, sabit yanık oluyorlar. Yani sabit mi açsak yoksa böyle değişse mi? Böyle çok güzel duruyor.
Oha! Çok güzel.
Çok tatlı olmamış mı?
Evet ama yılbaşı ağacı gibi böyle yanıp yanıp sönmesinler bence.
Sabit yansınlar değil mi?
Evet.
Ben şunlara bayıldım ya.
Ben de bayıldım. Nasıl sensörlü?
Sabit bu mu?
Evet oydu. Heh, bu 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 bu.
Yanıp sönen değil değil mi bu?
Cırcır böceği de çıktı. Cırcır böcekisi.
Diğerini de öyle yapalım. <laughs> Çok güzel duruyor yemin ederim. Şu an iyi ki, iyi ki yapmışız.
Bu güzel bu arada.
Burada böyle cool çıkıyor muyum Serkan? Bir çek bakayım. Abi ışıklar çok iyi yanıyor.
Ben burada. Çok güzel oldu.
Bayağı güzel oldu bu arada.
Aşırı.
Arkadaşlar beğendiniz mi? Yazın yorumlara mutlaka ya. Çok sabahtan beri onunla uğraşıyoruz değil mi?
Evet.
Birazcık daha karanlık ama şunu da açın ya.
Sabahtan beri. Dur şunu da ışığını açayım görün. Durun.
Kış!
Durun.
Çok emek verdik ama hak ettik. Wow.
Çok aydınlık oldu böyle de.
Git bak. Bak.
Aa!
Bir şey söyleyeceğim, onu nereye alacağız biliyor musun?
Şaka.
Merdivenlere.
Melih bir şey soracağım. Sen yatak odana bakıyor ya, uyurken bunlar bir yansa <laughs> altına sıçtı.
Harbi lan, ben uyurken yansalar onlar, bir de yatak odam da burada arkadaşlar.
Kırkı. O çok güzel. Bunları ben de istiyorum.
Tamam alalım.
Alalım mı?
Alalım.
Tamam. Güzel oldu, güzel.
Yani biz burada yazın mangallar, size bir sürü videolar, size burada sabahlamalar, size burada efendime söyleyeyim bir sürü video çekeceğiz.
Oh!
Aklıma gelmedi, gelmeyecek kadar çok video çekeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Buraya bıraktığım emojiyi de yorumlara yazın. Eğer koyduğunuz bütün emojileri tek tek beğeneceğime söz veriyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Siz beğendiniz mi? Sizce on üzerinden kaç oldu? Yorumları bekliyorum. Hepinizi öptük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.